Herkese selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte teorilerinizi okudum. Seriye kaldığım yerden devam edeceğim. Bazılarınıza söz verdiğim gibi bugün çarşamba günü bu videoyu yollayacağımı söylemiştim. Şimdi teorilerinizi okumadan önce size göstermek istediğim bir sahne var. Şu Skibidi Tuvalet 70. bölümle alakalı. Belki bunu bazılarınız bilmiyor, görmemiş olabilir. Hadi o sahneye bakalım. Şimdi burada TV Man bizim Astro Tuvalet'te konuşurken bakın ne oluyor. Az önce DaFuq'un bizim de <clears throat> intifada geçtiği zaman çıkan böyle çizgili yeşilli bir ekran oluyordu ve arkadan bir ses geliyordu ve onu görüyoruz. Hatta tekrar göstereyim. Bakın şimdi. Hop, şu an oldu bak mesela. DaFuq mesela bizimle şu an belki iletişime geçmeye çalışıyor da olabilir. Yani bu şu anlama geliyor. Belki ileriki yani part 2'de bizim DaFuq da bize yardımcı olacak. Ve bir şey daha söylemem gerekiyor. Bir arkadaş bana şey demişti. Hatta birkaç kere söylemiştim bunu. Ana renkler, ara renklere güç veremiyor muhabbeti diye bir şey vardı. Onu söylemişti. Hatta bana bir tane video atmıştı. Eğer Titan TV Man Speakerman'e enerji verirse Speakerman'e ne olur diye. Videoda şöyle bir şey vardı. Titan TV Man Speakerman'e enerji verdiğinde Titan Speakerman aşırı yüklendiği için patlıyordu. Yani attığı videoda şu doğru. Aşırı bir yüklenme oldu ve bu gücünü kullanarak acayip derecede güçlendi. Yani kısacası Titan Speakerman bu gücü biraz fazla buldu. Yani fazla kaldıramadı. Neyse hadi teorinizi okumaya başlayalım. Şimdi ilk teorimiz Amazon kafasının ve bu teoriyi gerçekten çok merak ettim ve şöyle demek istiyorum. 60 olduğu videoyu birazdan göstereceğim. O videoyla alakalı bir şey demek istiyorum. Abi bu videonun sonunda TV Man bize bir tüp gibi bir şey veriyor. Kesin bir plan. Şimdi 60 olduğu videoya gidecek olursak ki eğer videonun liste dışı, yani sadece linke, yani bu linke sahip olan kişilerin görebileceği bir video. Ve sadece 218 bin kişi izleyebilmiş bu videoyu. Normalde DaFuq'un bir videosu attığı zaman 20 milyon 30 milyon kişi izliyor. Yani siz düşünün kaç kişiye bu link sahip. Neredeyse bir %10 veya %5'i bu videoyu izleyebilmiş. Neyse o zaman videomuza geçelim. O halde videoyu başlatıyorum. Aha. Aha, Godzilla. Neden Godzilla var? Biraz sesi kısacağım. Geçen video pek sesim gelmemiş. What the hell? Lan! Kelle suçtu hayvanın. Kelle paça oldu. Ups, elim kaydı. <laughs> Aha. Copium. Bir dakika, ne diyor orada? For Godzilla fans on. Ha, Godzilla alakalı bir şeymiş lan bu. Pek şey değil yani. Bilmiyorum, seriyle alakalı bir şey olmayabilir. Yani bunun Skibidi Toilet serisiyle alakalı bir şey olur mu bilmiyorum. Çünkü burada Godzilla fanları için diye bir şey yazıyor altında. Yüksek ihtimal Godzilla'nın filmindeki bir tane tüpe gönderme de olabilir. Emin değiliz. Ama DaFuq bazen çok alakasız videolarındaki detayları bile Skibidi Toilet eklediği için belki de bu tüpü ileriki süreçlerde görebiliriz. Gelelim şimdi sıradaki teorimize. Abi 70. bölümdeki Astro Tuvalet'in konuşmasını yavaşlatınca anlayabildiğim orada Astro Tuvalet Titan TV Man'e you are will die diyor. Yani şey demek galiba bu, öleceksin veya öldürüleceksin gibi bir şey demeye çalışıyor. Ve ben bundan bir yerde bahsetmiştim. Titanlar ileriki süreçte büyük bir savaş sonucu ölecekler. Muhtemelen Titan TV Man de belki bir savaş yüzünden de ölebilir veya şey de olabilir. Ya Titan TV Man'i Astro Tuvaletler öldürecek ya da Male 07. Yani şu an kesin bir cevap veremem ama bayağı bir tahmin var bu konu üzerinde. Şimdi gelelim bir sonraki teorimize. Bu Astro Tuvalet önceki bölümlerde gördüğümüz Astro Tuvalet olabilir mi? Upgrade hali. Çünkü çok benziyorlar. Aslında evet, kullanmış olduğu kollar falan benziyor. Sakalı falan olsun. Hatta bayağı benziyorlar la. Bir de bu Astro Tuvaletler birden fazla kişi mi yoksa sadece bu birkaç kişiden mi oluşuyor? Bundan pek emin değilim ama eğer iki kişilerse ki eğer zannetmiyorum ama birden fazla kişi de olabilirler. Yani ikiden fazla kişi de olabilirler. Ama bence bu sağdaki Skibidi tuvalet değil bunlar. Astro Tuvalet olabilir. Şu kolları olan hani. Neyse o halde. Bir sonraki teorimize. Abi Skibidi Tuvalet 77'nin part 1'de bölümde en son biri asansörü üstten vuruyor. İşte o asansörü vuran Skibidi Tuvalet bu Skibidi Tuvalet. Aslında evet lan, harbi bu olabilir. Biz en son yukarı çıkmaya çalışıyorduk değil mi? Ha. Bir dakika, biz bir tane kapıdan geçmiştik. Belki de o kapı bizi bir yere götürüyor da olabilir. Bilmiyorum. Belki de o kapı da asansör de olabilir. Ondan da emin değiliz. Yani sana şöyle söyleyeyim Ultimate kanka. Eğer bizim bu aşağıya kata indiğimiz asansörden indik, pardon yukarı çıkıyorsak ki eğer senin demiş olduğun bu Skibidi Tuvalet olabilir. Ama o en son girdiğimiz kapı asansörse ve yukarı çıkıyorsa ki eğer %90 ihtimalle Michael Jackson tuvalet olabilir. Peki neden? Çünkü birazcık haritaya bakacak olursak yani biraz konuma, matematiksel bir konum bakacak olursak, yani biraz saçma bir cümle ama çaktırmayın. Bakacak olursak ki eğer birazcık yani o Michael Jackson tuvaletin nasıl desem hani bir tane kapı onun gelmesi önlemiştik ya, o kapının arkasına çıkıyor da olabilir. Ondan da emin değilim yani. Belki kısaca şey demeye çalışacağım. Michael Jackson tuvaletle belki karşılaşabiliriz. Belki de o Michael Jackson tuvalet de olabilir. Ama senin dediğin bu eleman belki daha muhtemel bir şey olabilir. Çünkü tam kapı kapanırken bir gülüş atıyordu ve tekrar onunla görüşeceğimiz anlamına geliyordu. Şimdi geldik sıradaki teorimize. Abi aslında tuvaletler bence tuvaletler ve kameraman, speakerman ve titanlara, ya pardon TV man'lerin yerine başka bir şeyin peşinde olabilirler. M09 ile M07 gibi şeyler mesela. Şey değil mi? Bak bu olabilir. Neden olabilir? Çünkü o hatırlarsanız bizim DJ tuvaleti görmüştük. Yani bunu da birisi demişti. Şu hani nasıl desem 67. bölümlerin çıktığı zamanlarda arkadaş demişti. DJ tuvalet gelebilir diye. Hatta birkaç kişi demişti diye hatırlıyorum. Neyse şimdi oradaki olay tam olarak şöyle. Bizim şu Astro tuvalet DJ tuvaleti öldürüyor. Bu da şu anlama geliyor. Astro tuvaletlerle normal tuvaletler düşman ve senin dediğin gibi başka bir şey arıyor olabilirler. Şimdi gelelim devamını okumaya. Titan TV Man'e sen öleceksin deme sebebi ışınlanırken ışık hızıyla gidiyorlar. O zaman diliminde gelecekmiş olabilirler. Ha, doğru lan. Fizik kanunlarında var mı bilmiyorum da belirli bir ışık, yani daha doğrusu ışık hızının ötesinde bir hızla geçerseniz ki eğer zamanda yolculuk yapabiliyor muydunuz? Öyle bir şeydi galiba. Astro tuvaletler belki de geleceği görmüş olabilir veya bilmiyorum. Onların görmüş olduğu çok güçlü birisi de olabilir. Onunla savaştığı zaman ölme ihtimali de olabilir. Mesela Astro tuvaletten başka kişiyle olabilir mesela. Neyse okumaya devam edelim. Ve son olarak bence abi sonda asansörü yumruklayan ya Michael Jackson tuvalet ya da 68 Part 2'de asansör kapanırken profesöre benzeyen tuvalet. Evet bak benim dediğimi sen ne diyorsun? Yani bu ikisi olma ihtimali çok yüksek. Ama profesöre benzeyen tuvalet bence daha şey olabilir yani. Çünkü ama aslında çünkü de değil yani. Şöyle hangi asansörden gidiyoruz şimdi? Bizim geldiğimiz asansörden gidiyorsak profesör ama öbür asansörden gidiyorsak Michael Jackson. Bu %50 %50 ihtimal şu an. Ama bence de muhtemel olarak Michael Jackson olabilir ya. Ben konuda pek emin değilim yani. Çok kararsızım. Şimdi gelelim sıradaki teorimize. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar.
Herkes yeni ırkın gelmesini bekliyor. Bunun projektörler ya da PG'lerin olmasını düşünüyorlar. Fakat benim teorim yeni ırkın gelecek olan ırk, yani daha doğrusu gelecek olan ırkın radyo ırkı olacağından bahsediyorsun. Radyo ırkı gelir mi pek emin değilim ama neden olmasın? Şimdi gelecek olan ırk görüntüyle alakalı bir ırk olacağı için bence radyo ırkı gelmeyebilir ama yine de okumaya devam edelim. Neden diye soracak olursanız her yeni ırk geldiğinde bir öncekinden daha güçlü oluyor. Zaten de böyle olmalı. Gücün yetersiz kaldığı durumlarda daha güçlü birisinin gelmesi lazım. Eğer radyo ırkı gelirse radyo dalgaları ile ya da sinyal saldırısı yapabilirler. Bu durumda TV ırkından daha güçlü konuma gelebilirler. Tahminimce bu ırk large formu daha da büyük olacak çünkü her yeni ırk geldiğinde large formu giderek daha da artıyor. İlk olarak kameramenlerin large formunu görmüş olduk. Sonra gelen hoparlör ırkının large formundan daha büyük olan gelen TV ırkının large formu en büyüğü. Bu durumda yeni gelecek ırkın large formu kat kat büyük olacak. Hatta bizim titanlara eşdeğer olabilirler. Bu durumda yeni ırkın titanları çok büyük ve güçlü olur. Son olarak radyo ırkı gelirse bu ırkın rengi turuncu olacak ve tarzları bakımından metalci, sanayi, hurdalık <laughs> görünümüne sahip olabilirler. Metalden kastettiğim hurdalıklarda yaşayan bir ırk. Bu durumda bir ırkın profesörü, bilim adamı, kaynakçı adam tipine sahip olabilir. İlginç. Ve ek olarak bu ırk gelmesini gösteren en büyük kanıtı Skibidi üssünün önünde dönen savaşta arka tepelerde gördüğümüz baz istasyonu ya da radyo kuleleridir. Ama bunu pek düşünmüyorum Berga ya. Çünkü bilmiyorum, şu anki elimizdeki kanıtlarla bakacak olursak bizim DaFuq Boom RGB teorisinden gidiyor. Yani Eren'in teorisinden. Bu teoriden gittiğine göre de şu an sadece bilmediğimiz tek bir ırk var. Beyaz ırk. Bu arada mavi ırk, yani koyu mavi ırkın kim olduğunu bilmiyorum ben. Birisi yorumlarda şey yazmıştı. Eren abi galiba mavi ırkın kim olduğunu bulmuş, emin değilim ama ben şahsen mavi ırkın hala bulunduğunu düşünmüyorum. Çünkü hiçbirinin çekirdeği koyu mavi değil arkadaşlar. Şimdi o zaman bir sonraki teorimize geçelim. Şimdi bu teoriyi bana bayağı bir kişi attı ve gerçekten ürkütücü ve gerçekten üzücü bir teori. Şimdi ekranda görmüş olduğunuz görselde bakın, bir şey görebildiniz mi? Muhtemelen hiçbiriniz şu an bir şey görmedi ama arka tarafta şu an okla göstermiş olduğum tarafa bakacak olursanız ki eğer daha önce ölmüş olan bizim kameramenlerin ruhunu görüyoruz. Bu da şu anlamı geliyor olabilir. Onlar hiçbir zaman ölmedi ve sürekli bizim yanımızdaydı. Ah be abi. Acaba Brown kameraman... Aa bir dakika, şöyle bir şey olabilir belki ileride. Şimdi bizim Brown kameraman öldüyse ki eğer onun da ruhu bizim takip ediyor bizimle birlikte. TV Woman'la belki onun ruhu birlikte karşılaşabilir. Ondan emin değilim ama belki böyle ufak bir detay gerçekleşebilir. Şimdi gelelim sıradaki teorimize. Beyaz ışığın sahibi tuvaletleri destekliyor olabilir. Fotoğraf için Ultimate'e teşekkürler. Videoyu çıkarsan ikimiz de ağla abi. Şu an ikiniz de zaten video çektiniz dostum. Şimdi o göstermiş olduğun şey onun core, yani çekirdeği değil kanka. O aslında senin göstermiş olduğun şey muhtemelen onun ışığı. Hatta bizim şu 70. bölümün son kısmında asansörde bizim kameramenler hatta şey yapıyordu, ışığını açıyorlardı. Çünkü fark ettiyseniz şu anda gece, yani bayağı etraf karanlık, bu yüzden önünü göremediği için belki de ışıktır yani o. Ama yine de bir core olabilir, yani bir çekirdek olabilir, tam emin değilim. Ama bana kalırsa ışık gibi duruyor. Ya da sahip olduğu silahın da bir özelliği de olabilir, emin değilim ama Beyaz ırkın şahsen onun olduğunu pek düşünmüyorum. Şimdi gelelim bir sonraki teorimize. Abi ilerleyen bölümlerde Astro tuvaletlerin liderini ve onların basesini göreceğiz. Ve bu fotoğrafı sen tam olarak nereden buldun? Çok ilginç bir fotoğraf. UFO tuvaletin şeyine çok benziyor yani, nasıl diyeyim, resmine çok benziyor. Kendisine bayağı benziyor. Evet, dediğin gibi ileride Astro tuvaletlerin liderini, hatta o demin gördüğümüz eleman da onun lideri olabilir belki. Ondan da emin değilim ama olma ihtimali var mı? Var. Neyse o zaman bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. %100 olarak emin değilim ama muhtemelen bir sonraki video söz vermiş olduğum soru cevap videosu olacaktır. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.